Asansör kazalarının başlıca sebeplerinin başında kurulum ve bakım eksiklikleri geliyor. Bu konuda Tüm Asansör Sanayi İşverenleri Sendikası TASİS tarafından bir toplantı düzenlendi ve kazaların önüne geçilmesi noktasında bilgilendirme yapıldı.
on dört yıllık bir zaman diliminde e,
Toplantıya Antalya Valiliği İl Sanayi ve Teknoloji Müdürlüğü, belediye temsilcileri, A tipi muayene kuruluşlarıyla asansörlerin, yürüyen merdivenlerin, yürüyen yolların, otomatik ve döner kapıların bakım ve onarımlarının tamamını üstlenen yetkili servisler katıldı.
açısından tasarım ve işçilik hatalarının bulunması ve
iki bin on iki bin yirmi dört yılları arasında yüz on ikisi kullanıcı kaynaklı, üç yüz on biri ise işçilerin karıştığı olmak üzere dört yüz yirmi üç asansör kazası meydana geldi. Meydana gelen kazaların ise yüz yirmi ikisi işçi, doksan biri kullanıcı olmak üzere toplamda iki yüz on üçü ölümle sonuçlandı.
güvenlik aksam üreticilerinin, ürünlerinin ve bu aksamları belgelendiren kuruluşların bakanlıkça denetimlerinin aktif olarak yapılmaması olduğunu düşünüyoruz.
TASİS Yönetim Kurulu üyesi Turgay KULUĞ, asansörlerin bakım ve onarım süreçlerinde yaşanan aksaklıklar, kamu güvenliğini tehdit eden kazaların hukuki boyutları, cezalar ve sektörel örgütlenmenin önemini ele aldı. KULUĞ, asansör bakımlarının her ay düzenli olarak yaptırılması gerektiğini vurgulayarak bunun bina sorumlularının görev tanımında olduğunu söyledi.
Her ay zorunlu bir şekilde yapılması gerekiyor. Yıllık bir kez de en az e, muayene, yani periyodik kontrol dediğimiz e, faaliyetlerin gerçekleştirilmesi gerekiyor.
Kamu güvenliğini tehdit eden kazalar ciddi bir soruşturma sürecinin başlangıcı oluyor.
Olası bir asansör kazası meydana geldiğinde, herhangi bir kazada belediye mevzuatta kendisine ait görev ödevleri yerine getirmiş mi? Asansör firması kendisinin yapmakla yükümlü olduğu işleri yapmış mı? E, buna uygun bir şekilde A tip muayene kuruluşu gerekli muayeneyi e, usule uygun bir şekilde gerçekleştirmiş mi? Gibi e, bina sorumlusu kendi görev ve ödevlerini yerine getirmiş mi e, şeklinde e, birçok çok yönlü bir e, süreç e, bu noktada başlıyor.
Ve sorumlu kişilerde kusur bulunması halinde cezai işlem uygulanabiliyor.
Öncelikle Kabahatler Kanunu kapsamında idari para cezasına, buna bina yöneticileri, binalar da dahil oluyor, asansör firmaları dahil oluyor. Bu bir, birinci kısım bu. İkinci kısım ise olası bir kazada yaralanma veya ölüm e, olması durumunda e, Asliye Ceza Mahkemelerinde taksirle yaralanmaya veya ölüme sebebiyet vermekten e, bayağı bildiğimiz bir yargılama süreci yaşanıyor.
KULUĞ, yaşanan sorunların çözümü için bakanlıklar ve firmalarla işbirliği yapılmasının önemine dikkat çekiyor.